Şekilde fx polinom fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Fx fonksiyonunun grafiğine baktığımızda 0 noktasında ve 2 noktasında x eksenine teğet olduğunu görüyoruz. 0 noktasında x eksenine teğet olduğu için fx fonksiyonunun denklemi içerisinde x'in çift bir kuvvetinin olması gerektiğini ve x eksenine yine 2 noktasında teğet olduğu için x eksi 2'nin çift bir kuvvetinin fonksiyonun denklemi içerisinde olması gerektiğini biliyoruz. 0 için x'in çift kuvveti ve 2 için de x eksi 2'nin çift kuvveti. Fx polinom fonksiyonunun derecesi 4 olarak ifade edildiğine göre bu çift sayıların 2 olduğunu anlıyoruz. Böylece burada x kareli bir ifade ile burada x kareli bir ifadeyi çarptığımızda x üzeri 4'lü bir ifade elde ederiz. Yani derece 4 olur. Polinom fonksiyonun baş katsayısı da 15 olarak ifade edildiğine göre o halde burada da 15 olduğunu anlıyoruz. Böylece fx polinom fonksiyonunu tam olarak elde etmiş olduk. Fx eşittir 15 çarpı x kare çarpı x eksi 2'nin karesi oldu. Ayrıca yerel minimum noktalarının 0'a 0 ve 2'ye 0 olduğu ifade edilmiş ki bunları da şeklin üzerinde biz de görebiliyoruz. Burası yerel minimum noktası, 0'a 0 noktası ve burası da yine bir yerel minimum noktası, 2'ye 0 noktası. Boyalı bölgenin alanını integral yardımıyla hesaplamaya çalışacağız. Bölgenin sol ucuna baktığımızda bu noktayı görüyoruz ki noktanın apsis değeri 0. O halde bölgenin alanına S dersek S eşittir. İntegralin alt sınırı 0 olmalı. Bölgenin sağ ucuna baktığımızda buradaki noktayı görüyoruz ki bunun apsis değeri de 2 olduğuna göre integralin üst sınırı 2 olmalı. Buradaki bölgeyi fx fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı olarak düşündüğümüzde o halde buraya fx fonksiyonunu yazmalıyız. Fx fonksiyonunun denkleminde elde ettiğimize göre 15 çarpı x kare çarpı x eksi 2'nin karesi dx integrali bize bu bölgenin alanını verecektir. Şimdi belirli integrali hesaplamaya çalışalım. 15'i dışarıya alırsak 15 çarpı 0'dan 2'ye x kare çarpı x eksi 2'nin karesini açtığımızda x kare eksi 4x artı 4 oldu. X kareyi parantez içerisine dağıtıp sonra da integral alacağız. X kare ile x kareyi çarptık. X üzeri 4 eksi 4x küp artı 4x kare.
X üzeri 4'ün integrali x üzeri 5 bölü 5 eksi 4 çarpı x küpün integrali x üzeri 4 bölü 4 artı 4x karenin integrali 4 çarpı x küp bölü 3. Sınırlarımızı yerine yazalım. 0'dan 2'ye. 2 yazdığımızda 32 bölü 5 eksi, burada 4'leri sadeleştirebiliriz. Böylece 2 yazdığımızda 2 üzeri 4'ten 16 artı 2 yazdığımızda 32 bölü 3. Eksi 0 yazdığımızda bütün terimler 0 oluyor. 15'i parantez içerisine dağıttığımızda burada 15 ile 5'i sadeleştirdiğimizde 3, 3 çarpı 32 96 eksi 15 ile 16'yı çarptığımızda 240 artı 15 ile 32 bölü 3'ü çarparken 15 ile 3'ü sadeleştirdik 5, 5 çarpı 32 160. 160 artı 96 256, 240 çıkardığımızda 16 olarak böylece boyalı bölgenin alanını elde etmiş oluyoruz. Dik koordinat düzleminde fonksiyonun grafiği veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? İlk olarak fonksiyonu parçalı biçimde ifade etmek istiyoruz. Buradaki mutlak değerin köküne baktığımızda mutlak değerin içini 0 yapan x değeri 2'dir. Buradaki mutlak değerin içerisindeki ifadenin köküne baktığımızda mutlak değerin içerisini 0 yapan x değeri eksi 1. Böylece 3 alt aralıkta fonksiyonu tanımlayacağız. X'in eksi 1'den küçük olması durumunda x 2'den de küçük olur ki 2'den küçük bir sayıdan 2'yi çıkarmamız durumunda x eksi 2 ifadesinin işareti eksi olur. Ve x eksi 1'den küçük olduğu için eksi 1'den küçük bir sayıyla artı 1'i topladığımızda sonuç yine negatif olacaktır. Böylece iki mutlak değerin içerisi de negatif olduğu için ifadeleri mutlak değer dışına çıkarırken önüne eksi alarak çıkarırız. Eksi parantezinde x eksi 2 eksi yine eksi parantezinde x artı 1. Böylece eksi eksi burası artı olduğunda eksi x ile artı x'i sadeleştirirsek buradan artı 2, buradan da artı 1 geliyor. Böylece x'in eksi 1'den küçük olması durumunda fonksiyonun 3'e eşit olduğunu anlıyoruz. Yani bu aralıkta fonksiyon sabit, daima 3 değerini alıyor.
Şimdi eksi 1 ile 2 aralığına bakalım. X'in eksi 1 ile 2 arasında olması durumunda x 2'den küçük olduğu için yine bu mutlak değerin içerisi eksi olur. X eksi 1'den büyük olduğu için bu mutlak değerin içerisi artı olur. Böylece bunu dışarıya çıkarırken önüne eksi alarak çıkardık. Diğer ifadeyi mutlak değer dışına aynen çıkarıyoruz. Eksi parantezinde x artı 1. Buradan da eksi 2x artı 1 olarak x'in eksi 1 ile 2 arasında olması durumunda fonksiyonun eşitini elde etmiş olduk. Eksi 2x artı 1. Son olarak x'in 2'den büyük olması durumunda 2'den büyük bir sayıdan 2'yi çıkardığımızda sonuç pozitif olur. Böylece bu mutlak değerin içerisi artı. 2'den büyük bir sayıyla 1'i topladığımızda sonuç pozitif olur. Bu mutlak değerin içerisi de artı olduğu için iki ifadeyi de dışarıya aynen çıkarırız. X eksi 2 eksi x artı 1. Böylece burada eksiyi dağıttığımızda eksi 3 olarak fonksiyonun bu aralıktaki eşitini elde etmiş oluyoruz. Burada eksi 1'in eşitlik durumunu buraya veya buraya yazabiliriz. Biz buraya yazdık ve 2'nin eşitlik durumunu buraya veya buraya yazabiliriz. Buraya yazdık. Şimdi fonksiyonun grafiğini çizmek istiyoruz. X'in eksi 1'den küçük olması durumunda fonksiyon 3'e eşitti. Eksi 1 burada olsun. Fonksiyon 3'e eşit olduğuna göre, yani sabit olduğuna göre eksi 1'e gelinceye kadar sabit, yani yatay bir grafik çizeceğiz. Öyle ki 3'ten geçmesi gerekiyor. Böylece fonksiyonun aldığı değerler x'in eksi 1'den küçük olması durumunda daima 3'e eşit olmuş oldu. Eksi 1 ile 2 aralığında eksi 2x artı 1'i görüyoruz ki bu bir doğru denklemidir. Y eşittir eksi 2x artı 1. Doğrunun x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları elde ederek onun grafiğini de çizmeye çalışalım. X'e 0 verdiğimizde eksi 2 çarpı 0 0 0 artı 1'den y 1 oldu. O halde y eksenini 1 de kesecek. Y eksenini şurada kessin. Y'ye 0 verdiğimizde 0 eşittir eksi 2x artı 1'den 2x eşittir 1. Buradan da x eşittir 1 bölü 2 olur. O halde x eksenini de 1 bölü 2'de kesecek. Böylece doğrumuzun grafiğinin bu şekilde olacağını anlıyoruz. Doğrunun denkleminde x yerine eksi 1 yazdığımızda y'nin 3 olduğunu görebiliriz. Eksi 1 yazdığımızda artı 2 artı 1 3 olur. Böylece grafik eksi 1 3 noktasından geçecek. Yani grafiğimiz şu şekilde olur. Bu grafiği nerede çizeceğiz? Devam ettiriyoruz. Eksi 1 ile 2 aralığında. O halde 2'ye kadar devam etmemiz gerekiyor. O halde şu şekilde devam edelim. Burada 2 olduğunu düşünelim ve burada duralım.
2'ye kadar geldik. 2'den büyük sayılar için fonksiyon eksi 3'e eşit, yani sabit. Doğrunun denkleminde x yerine 2 yazdığımızda y değerinin eksi 3 olduğunu görebiliriz. 2 yazdığımızda 2 çarpı eksi 2 eksi 4 eksi 1 eksi 4 artı 1 eksi 3. O halde doğru 2'ye eksi 3 noktasından geçiyor. Biz de şimdi eksi 3 noktasında fonksiyonu sabit olarak çizecektik. O halde sabit olarak çizeceğimiz doğrunun tam da buradan geçtiğini anlıyoruz. Böylece 2'den büyük kısım için de eksi 3'ü çizmiş olduk. Böylece fonksiyonun grafiğini tamamlamış olduk. Şimdi seçeneklere bakalım. Birinci seçenek x büyüktür 1 bölü 2 için fx sabit fonksiyondur denmiş. X'in 1 bölü 2'den büyük olması durumunda ki 1 bölü 2'yi burada görüyoruz. Fonksiyonun sabit olmadığını görüyoruz. 1 bölü 2 ile 2 arasında fonksiyonun grafiği sabit değil. Sabit olması için yatay bir doğru olması gerekiyor. Fonksiyonun aldığı değerlerin daima aynı olması gerekiyor ki bu aralıkta fonksiyonun aldığı değerlerin x değerleri değiştikçe y değerlerinde değiştiğini görüyoruz. 2'den sonrası için evet fonksiyon sabit, fakat 1 bölü 2 ile 2 arasında sabit olmadığı için burada 1 bölü 2'den büyük olduğu durumda fx'in sabit olduğu bilgisi doğru değildir. İkinci seçenek m pozitif tam sayı ve bütün 1 bölü 2'den büyük m sayıları için bu integralin değerinin 0 olduğu ifade edilmiş. Bu doğrudur. Şöyle ki öncelikle eksi m ve m artı 1 sayılarının orta noktasının 1 bölü 2 olduğunu göstermek istiyoruz. Bunun için iki sayının orta noktasını elde etme adına bu sayıları toplayıp yarısını alabiliriz. Eksi m ile m artı 1 sayılarının ortası için de bu sayıları toplar yarısını alırsak eksi m ile artı m sadeleştiğinde bu sayıların ortasının 1 bölü 2 olduğunu anlıyoruz. O halde belirttiğimiz gibi bu sayıların ortası 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin grafikteki yerinin burası olduğuna dikkat edelim. Böylece şunu söyleyebiliriz ki eksi m sayısı burada olsa m artı 1 sayısı da 1 bölü 2 eksi m ile m artı 1'in simetriği olacağına göre burada bir yerlerde olur. Böylece eksi m ile m artı 1 sayılarının ortası 1 bölü 2. Diğer bir ifadeyle eksi m'nin 1 bölü 2'ye göre simetriği m artı 1 olur. Yani şuradaki uzunlukların eşit olduğuna dikkat edelim. Şimdi bunun integralle bağlantısını kuracağız. Şöyle ki m artı 1'den de aşağıya doğru bu şekilde geldiğimizi düşünelim. Eksi m'den m artı 1'e kadar integral hesabı yaptığımızda bu integralin eksi m'den 1 bölü 2'ye kadar olan kısmı için Fonksiyonun grafiği x ekseninin üstünde olduğu için belirli integral ile alanın değeri birbirine eşit olur. Bu alana s dersek belirli integralin değeri de s olur. 1 bölü 2'den m artı 1'e kadar olan belirli integrale baktığımızda bu bölgede fonksiyonun grafiği x ekseninin altında olduğu için belirli integralin sonucunun negatif olacağını biliyoruz. Bu durumda simetriden dolayı buradaki alan s olur. Belirli integralin değeri de eksi s olur. Böylece artı s ile eksi s'yi topladığımızda eksi m'den m artı 1'e kadar olan integralin değeri seçenekte ifade edildiği gibi 0 olur. Tekrarlayacak olursak eksi m'den m artı 1'e kadar olan integrali eksi m'den 1 bölü 2'ye kadar artı 1 bölü 2'den m artı 1'e kadar olarak düşündük. Eksi m'den 1 bölü 2'ye kadar olan kısımda fonksiyonun grafiği x eksenin üstünde olduğu için belirli integral ile alan aynı olur ve böylece s olur dedik. 1 bölü 2'den m artı 1'e kadar olan kısımda ise fonksiyonun grafiği x ekseninin altında olduğu için integralin değeri negatif olur. Böylece integral eksi s olur. Buradan da s ile eksi s'yi topladığımızda integralin değerinin 0 olduğunu elde etmiş oluruz. Seçenekte ifade edildiği gibi. Benzer şekilde eksi m sayısını eksi 1'in sol tarafında almamız durumunda da yine buradaki simetri ile aynı şekilde burada simetri oluşacağını ve böylece yine eksi m'den 1 bölü 2'ye 1 bölü 2'den m artı 1'e şeklinde düşündüğümüzde belirli integralin değerinin 0 olacağına dikkat edelim. Çizmemiz gerekirse eksi m sayısı burada olsaydı, bunun 1 bölü 2'ye göre simetri olan m artı 1 sayısı da burada olsaydı, bu durumda yine buradaki alan ile buradaki alan simetriden birbirine eşit olacaktı. Böylece integrali yine iki parça halinde yazdığımızda ve buradaki gibi yaptığımızda eksi m'den m artı 1'e kadar belirli integralin değeri 0 olacaktı. Böylece ikinci seçeneğin doğru olduğunu anlıyoruz. Üçüncü seçenek bütün x 0 ile 1 bölü 2 aralığındaki sayıları için buradaki ifadenin negatif olduğu ifade edilmiş. Öncelikle 0 ile 1 bölü 2 arasındaki x sayıları pozitiftir. Dolayısıyla buranın işareti artı olur. 0 ile 1 bölü 2 aralığında fx fonksiyonunun aldığı değerlere baktığımızda 0 burada, 1 bölü 2 de burada. Bu aralıkta fonksiyonun grafiği x eksenin üstünde olduğuna göre fonksiyonun aldığı değerler pozitiftir.
O halde fx'in işareti artı. Türev içinde fonksiyonun bu aralıktaki grafiğinin doğru olduğunu görüyoruz. Ve doğrunun türevi içinde doğrunun eğimine bakabiliriz. Doğrunun eğimi bize doğrunun türevini verecektir. Burada sola yatık bir doğru görüyoruz ki doğrunun sola yatık olması durumunda eğiminin negatif olduğunu biliyoruz. Sola yatık doğruların eğimleri negatiftir. Böylece f üssü x'in işareti eksi olur. Böylece artı çarpı artı çarpı eksiden sonuç seçenekte ifade edildiği gibi eksi olur. O halde üçüncü seçenek de doğrudur. 2 ve 3 doğru olmuş oldu. Şekilde verilen y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarına x eksenine göre simetri ve y eksenine göre öteleme dönüşümleri yapılarak OX ekseninin altındaki fonksiyonlar elde edilmiştir. A, B, C, D, E, F içinde bulundukları kapalı bölgelerin alanlarını ifade etmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci seçenekte B bölgesinin alanının belirli integral yardımıyla ifade edildiğini görüyoruz. B bölgesini şu şekilde ifade edebiliriz. Aralığın sol uçtaki sınırının buradaki noktayla belirlendiğini düşünecek olursak bu noktanın apsis değerine baktığımızda m olduğunu görüyoruz. Ve sağ tarafta da bu doğruyu görüyoruz sınır olarak. Bu doğrunun denklemi de x eşittir 4 doğrusu olduğuna göre m'den 4'e diye integral diye başlayabiliriz ki seçenekte de m'den 4'e integral yazıldığını görüyoruz. Sonrasında üstteki fonksiyonun denkleminden alttaki fonksiyonun denklemini çıkarmamız gerektiğini biliyoruz. Üstteki fonksiyona baktığımızda y eşittir gx'i görüyoruz. Seçenekte önce gx yazılmış. Sonrasında alttaki fonksiyon olarak da y eşittir fx'i görüyoruz ki burada da sonra fx yazılmış. Böylece üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyon çıkarıldığına göre b alanının doğru bir şekilde integral yardımıyla ifade edildiğini anlıyoruz. Birinci seçenek doğru. Üçüncü seçenekte D bölgesinin integral yardımıyla ifade edildiğini görüyoruz. D bölgesi ile A bölgesi eş olduğu için değerleri A bölgesinin integralle ifade edeceğiz. A bölgesinin sol uçtaki sınırlarını belirleyen bu noktaya baktığımızda apsis değerinin 0 olduğunu görüyoruz. O halde integralin alt sınırı 0 olmalı. Sağ uçta sınırı belirleyen bu noktaya baktığımızda bu noktanın apsis değeri m olduğuna göre o halde integralin üst sınırı m olmalı. Burada da m yazdığını görüyoruz. Üstteki fonksiyonun denkleminden alttaki fonksiyonun denklemini çıkarırsak üstteki fonksiyon olarak y eşittir fx'i görüyoruz. O halde önce fx yazılmalı. Alttaki fonksiyon olarak da bu doğruyu yani y eşittir gx'i görüyoruz ki burada da evet sonra gx yazılmış. O halde bu integral ile A bölgesinin ya da ona eşit olan D bölgesinin alanının ifade edilebileceğini elde etmiş oluyoruz. O halde üçüncü seçenek doğru.
Beşinci seçenekte F bölgesinin belirli integral yardımıyla ifade edildiğini görüyoruz. F bölgesi ile C bölgesi birbirine eş olduğu için biz C bölgesine bakmak istiyoruz. C bölgesini iki parça halinde düşüneceğiz. Buradan yukarıya doğru dik bir şekilde çıktığımızı düşünelim. Önce buradaki bölgeyi, sonra da buradaki bölgeyi belirli integral yardımıyla yazacağız. Sonra iki bölgeyi toplayarak C bölgesinin alanını yazmak istiyoruz. Buradaki bölgeye baktığımızda bölgenin sol uçtaki sınırının buradaki nokta tarafından belirlendiğini düşündüğümüzde apsis değeri 2. Böylece integralin alt sınırı 2. Sağ tarafta bu doğruyu görüyoruz ki x eşittir m doğrusu. Böylece apsis değeri m olduğuna göre integralin üst sınırı m. Üstteki fonksiyonun denkleminden alttaki fonksiyonun denklemini çıkarmalıyız. Üstteki fonksiyona baktığımızda yatay bir doğru görüyoruz. Y ekseninin 2'de kestiğine göre bu doğrunun denklemi y eşittir 2 doğrusudur. Burada da 2 yazıldığını görüyoruz. Sonra alttaki fonksiyonun denklemini bundan çıkarmalıyız. Alttaki fonksiyon da y eşittir fx fonksiyonu olduğuna göre evet burada da fx'in yazıldığını görüyoruz. O halde bu integralin soldaki bu bölgenin alanını ifade ettiğini söyleyebiliriz. Buraya kadar doğru. Şimdi yan tarafa geçelim. Burada sol sınırı belirleyen x eşittir m doğrusu, apsis m. O halde integralin alt sınırı m. Sağ tarafta bölgenin ucunda buradaki nokta var. Bu noktanın apsis değeri de 4 olduğuna göre üst sınır 4 doğru. Üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkardığımızda üstte y eşittir 2 doğrusu var. Alt tarafta da bu doğruyu görüyoruz ki bu da y eşittir gx doğrusu. Evet, burada da gx yazılmış. O halde bu integralin de sağdaki bölgenin alanını ifade ettiğini söyleyebiliriz. İki integral burada toplandığına göre evet böylece bu integraller toplamının bize C bölgesinin alanını vereceğini söyleyebiliriz. C bölgesi ile F bölgesi de eş olduğuna göre 5. seçenek de böylece doğrudur. Böylece C bölgesinin belirli integraller yardımıyla nasıl ifade edileceğini elde ettik. İkinci seçenekte C bölgesinin yazıldığını görüyoruz ki C bölgesi bu şekilde ifade edilebilirdi. Ve B bölgesi ile E bölgesinin alanları eş olduğuna göre birinci seçenekte B bölgesini ifade ettiğimiz integralle E bölgesi de ifade edilebilirdi. Böylece 1, 3 ve 5. seçeneklerin doğru olduğunu söyleyebiliriz.